Merhaba arkadaşlar. Bugün Kızılağaç'ı sizlerle birlikte gezeceğiz. Görün bakalım nasıl şeyler varmış. Biz de ilk defa göreceğiz. Keyifle izleyin diyorum ve yolculuğumuzu başlatıyorum. Hadi gel Ta. Tutayım mı?
Arkadaşlar şurada bir sera var.
Evet. Koltuklarımız var. Bir sürü tarla mevcut burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, kediye bakar mısınız?
Bakın kedimiz gidiyor.
Evet bak, burada niye bayrak asılı diyeceksiniz. Burada askere gidecek bir oğlan varmış.
Evet. Onun için burada işte şeyler, sandalyeler falan da var arkadaşlar.
Sandalyeler olmuş. Evet.
Bak adımlarımız güzel. Kediyi takip <laughs> edelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şurada bir traktör var. Biliyorsunuz burası bir köy.
Evet.
O yüzden.
Evet arkadaşlar ve bakın şöyle traktörü ben size yakından da gösteriyorum. Çiçeklerimiz var. Çok güzel. Flower.
Evet arkadaşlar, ayva ağaçlarımıza bir bakın yani.
İnek kokuyor. Evet bakın çok güzel. Yeşillik daha çok mevcut arkadaşlar. Burada yeşillik. Çünkü köy biliyorsunuz ki. Şimdi merkeze <laughs> çıkacağız demeyeyim de. Köy marketin olduğu yerlere falan gideceğiz arkadaşlar. Bakın ileride de köyleri, evleri görüyorsunuz. Ve camimizin minaresini görüyoruz.
Evet şimdi.
Camiyi de göreceğiz zaten biraz sonra.
Aynen.
Aa, bak getir ayağını. Ve dur. 2, 3. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın şöyle geçiş yeri var. Ben size yakınlaştırıyorum. Ay bu fazla yakın. Şöyle arkadaşlar yol görüyorsunuz bir çizgi gibi. Bu ne be? İçine bakmaya ne dersin? Yılan mılan var mıdır acaba?
Çok var burada arılar.
Allah arı. Arkadaşlar arı kovanı var. Çöpmüş bu da zaten, merak edecek bir şey.
Evet. Evet, evet arkadaşlar, öküz.
Aa arkadaşlar. Bekle gel.
Affedersiniz, öküz var.
<laughs> Buradan bir yol ayrılıyor. Biz buraya gitmeyeceğiz arkadaşlar. Belki gideriz, bilmiyoruz. Şöyle öküzümüz yatıyor. Bakın.
Yani
Bizim öküz değil bu öküz. Şöyle tarlalar yine mevcut tabii ki gezimizde arkadaşlar.
evet, orada gördüğünüz gibi traktör daha var.
Evet arkadaşlar, yani dediğimiz gibi burası bir köy arkadaşlar ve köyde nasıl desek size daha çok yeşillik var.
Nereye gidiyorsunuz?
Köy ve mesela siz burada bir ev tuttunuz diyelim. Bahçesi küçük olsa da bir bahçesi olmak zorunda. Öküzümüz yatıyor.
Aynen.
Horozlar var.
Horoz var. Horozun yavruları.
Evet arkadaşlar, yani bahçe olmak zorunda çünkü burası köylük yani.
Aynen. Ama burası çok büyük değil yani.
Köy. Evet. Yani şey. Bakın camimize geldik.
Bir caminin içine birazcık girelim.
Abdest alma yeri burası.
Evet. Caminin içine biraz girelim.
Girelim mi? İçine gerçekten girmeyelim. Lavabo galiba burası. Evet, lavabo.
Aynen. Bak Kızılağaç Köyü, Çamköy Mahallesi cami diyor.
Kızılağaç.
Burada bir park var.
Bir dakika.
Burada bir park var.
Kızılağaç Köyü Çamköy Mahallesi'nin camisi arkadaşlar burası.
Evet. Burada bir park var.
Parkımız var. Arazi burası. Eskiden okuldu galiba, yanlış bilmiyorsam.
Aynen. Eskiden okul. Şimdi yeniden onu bir şey yapacaklar. Ev galiba.
Ev gibi bir şey, evet. Arazi çok burada arkadaşlar. Yeşillik çok, boş yer çok.
Evet. Evet arkadaşlar, burada bir kahve ve market var.
Evet. Buradan yol gidiyor.
Arkadaşlar vallahi biz bayağı evden uzaklaştık şu an.
<laughs> Evet. Geri döneceğimizde sürede şey yaparsınız. Kahve ve şey kapalı galiba arkadaşlar.
Kapalı. Ama şuradan
Ay düşüyordum.
zil çalınca adam çıkıyor.
Bence şey yapmayalım arkadaşlar.
Evin zili.
Evi hemen orada.
Aynen yanında.
Bence şey yapmayalım. Çalmayalım.
Şu an girmeyelim.
Evet, bizim işimiz yok çünkü. Ama göstermek isterdik sizlere gerçekten.
Evet, şimdi biraz daha ileri gidelim. Sonra geri döneceğiz.
Geri dönüş yapacağız. Evet. Çünkü fazla uzaklaşmayacağız. Ailemizin talimatı. Gerçekten hiç kimse yok çünkü yanımızda arkadaşlar.
Evet, yalnızız. Evet, bir kıyıya çekilelim.
Biraz evet.
Böyle geliyor.
Bakalım. <laughs>
Evet. Bak orada bir korkuluk yapmışlar. Hani biraz yakın.
Evet arkadaşlar, şöyle ben yaklaştırarak gösteriyorum.
Burada bir kuyu var. Su kuyusu.
Bok kuyusu gibi buram.
Aynen şurada.
Ay. Basmayalım buraya. Ben size korkulu hemen gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, şurada da bir alan var.
Şurada mavi beyaz.
Bak bu evde yaşanır aslında.
Evet, gerçekten yaşanır bu evde ama bayağı tadilata ihtiyacı var.
Aynen.
Bahçenin falan arkadaşlar. Geri dönelim mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Şurada bir yol vardı. Oraya gitmek istiyorum ben.
Aynen. Biz de oraya gidelim.
Arkadaşlar biz duraklatıyoruz videomuzu ve orada görüşmek üzere diliyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bakın minicik bir kedim var benim burada. Bizim değil tabii ki, gidiyor. Gösteririz onu da. Yolumuz burada. Biraz ilerleyelim mi?
Aynen, biraz ilerleyelim. Burada gördüğünüz gibi bir sera daha var.
Burada şu an
Ama bu büyük bir sera.
seralar diyelim. Baya baya büyük.
Şurada da bir.
Evet, şurada biber tarla gibi bir yer.
Evet.
Tarla daha mevcut. Köylüler arkadaşlar böyle bahçeleri tarla yapmayı tercih ediyorlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi marullar var.
Yanlış anlamıyorsam geçen yıl bu sera domates serasıydı.
Evet, ben de öyle görmüşüm galiba. Arkadaşlar biz bir köyde yaşamıyoruz tabii ki, asla köyde yaşamıyoruz. Biz Bodrum'da yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Benim annem İstanbullu. Babam Ankaralı arkadaşlar. Arkadaşımın da öyle. Biz Bodrum'da yaşıyoruz.
Aynen.
İstanbul'da da evimiz var bizim. Ankara'da da. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi apartman gibi.